Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizin için deniyorum kanalında bugün e, sizlerle birlikte TARZ-I HUSUSİ kahvesi yapacağız. Bu Osmanlı zamanından beri yapılan e, Türk kahvesi arkadaşlar. İsmi TARZ-I HUSUSİ çünkü kişiye özel e, yapılan TARZ-I HUSUSİ ismini almış. Genellikle bunu Akdeniz bölgesinde çok yapıyorlar arkadaşlar. E, Akdeniz bölgesinde, Tarsus'ta, e, Hatay'da, bu tarz yörelerde, bu tarz illerimizde arkadaşlar daha çok revaçta. Onlar daha çok iyi biliyor. Hatta e, TARZ-I HUSUSİ Tarsus'a benzediği için, ismi biraz yakın olduğu için Tarsus yöresine ait olduğu da söylenmekte bazı kaynaklara göre. Ama e, asıl söylenilen bir şey var. Ne kadarı doğru ben e, bilemiyorum. Biz Trakya'da yaşıyoruz. Trakyalıyız. Hani bunu e, şöyle hikayesini anlatayım size kısaca. Evimize gelen bir misafir, e, eşim benim arkadaşlar Türk kahvesini hep büyük bardakta içer. Ve ben ona hep böyle ya çay bardağında ya da Nescafe bardağında Türk kahvesi yaparım. Yetmez. Küçük fincan yetmez. E, ona gelen misafirlerimizle birlikte kahve yaptığımda dışarıdan gelen bir misafirim dedi ki eşine yaptığın kahvenin ismi TARZ-I HUSUSİ. Daha sonra merak ettim, araştırdım ve sizlerle de bunu paylaşmak istedim. Ee, araştırdığıma göre arkadaşlar süvari kahvesi olarak da biliniyor. Nargile içerken arkadaşlar iki üç saat kadar uzun bir süre sürdüğü için nargile içmek, e, fincanda gelen kahve çok çabuk bitermiş. Son deminde bir de şöyle bir şey daha var arkadaşlar. E, kahvenin son deminde süvari kahve Efe'ye getirilirmiş. Tütün ve kahve ayrı bir keyif verdiği için Efe bunu yarım saatte içermiş. Süvari kahve Ege bölgesinin Efe'lerin kahvesiymiş diye bir söylenti de var. Ne kadar doğrudur bilmiyorum ama e, eşime yıllardır bilmeden TARZ-I HUSUSİ kahve sunuyormuşum. <laughs> Tarsuslu bir bayanın da e, açıklamasını dinledim arkadaşlar. O da şöyle diyor. Tarsuslu TARZ-I HUSUSİ kahvesini anlatırken diyor ki biz kahveyi çok severiz. Çok sevdiğimiz için de sevdiğimiz şeylerin çok çabuk bitmesini istemeyiz diyor. O yüzden biz böyle büyük kahvede, kahveyi böyle büyük çay bardağında içeriz diyorlar arkadaşlar. Bu benim normal e, BİM'den ya da A yüz bir'den almıştım yanlış hatırlamıyorsam, aldığım çay bardağı arkadaşlar. Bu çay bardağına e, dört çay kaşığıyla, şöyle çay kaşığıyla kahve, e, eğer şekerli yapıyorsam da e, hangi orta ya da şekerli yapıyorsam, eğer e, şekerli yapıyorsam arkadaşlar dört çay kaşığı da kahve kadar e, şeker ilave ediyorum. Eğer orta yapıyorsam iki çay kaşığı ilave ediyorum. Şekersiz yapıyorsam da hiç şeker ilave etmiyorum arkadaşlar. Kahveyi E, cezvemi, şekerimi cezveme ilave ettikten sonra fincanımın, çay fincanımın büyüklüğü ebatında su dolduruyorum. Bu suyumu koymadan önce arkadaşlar şeker ve kahveyi koyduğum cezvemi güzelce şöyle elinizle sadece karıştırın ve suyunuzu ilave edin. Suyumu da ilave ettikten sonra tekrar şöyle elimle fincanımı şöyle karıştırıyorum arkadaşlar. İçinde kahve şöyle karışsın. Şöyle karıştırın. Kesinlikle kaşık ilave etmeyin ve soğuk su ile yapın kahvenizi. Çok güzel oluyor. Şimdi kahvemi e, pişireceğim arkadaşlar. Pişirince kapatıp bardağıma ilave edeceğim. Ve pişen fincanımı dolduruyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş doldurursanız eğer köpüğünüzü yok etmemiş olursunuz arkadaşlar. Ona da dikkat edin. Bu da önemli bir ayrıntı. Kahveyi köpüklü istiyorsanız soğuk suyla ve kesinlikle kaşık sokmadan yapın. İnanın ben bunları bilmeden e, yapıyordum. Okuyup araştırdığımda aslında kahvenin kahvemin neden böyle güzel ve köpüklü olduğunu da öğrenmiş oldum arkadaşlar. Size de bu tavsiyeleri sunuyorum. Kesinlikle deneyin ve bu şekilde yapın. Siz de Osmanlı yöresine ait Tarsus, Ege ya da <laughs> Hatay yöresine ait şu güzel TARZ-I HUSUSİ Türk kahvesini mutlaka deneyin. Şöyle bir de bardakta tekrar göstermek istiyorum sizlere. Bardaktaki görüntüsü de bu arkadaşlar. Deneyecek olan herkese kolay gelsin diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.